Bu abidelerin keşfi nasıl oluyor?
Abidelerin keşfi.
Bir arkeoloji heyeti Rusya'nın e, görevlendirdiği o şeyle mi başlıyor, süreçle mi başlıyor?
Hayır. Ee, şimdi bu Köktürk yazılı metinler bin yedi yüz yirmiden itibaren, bin yedi yüz yirmi bakın, çok eski. bin yedi yüz yirmiden itibaren e, Köktürk harfli metinlerin ilk küçük olanları bulunmuş Yenisey boylarında.
Hmm.
Daha çok Kırgızlardan kaldığı tahmin edilen birkaç satırlık metinler. Bunları bin yedi yüz otuz yılında İsveç'te efendim e, yayımladı. E, bu Strahlenberg isimli bir aslında subay.
Evet. Ve esir
Poltava, Poltava Savaş, Poltava Savaşı'nda Ruslara esir düşmüş, e, Sibirya bölgesine gönderilmiş.
esir düşüyor.
Orada Sibirya bölgesinde çalışan Deli Petro'nun orada görevlendirdiği Messerschmitt isimli bir büyük bilgin var. Biz Deli Petro diyoruz da Rus tarihinin en büyük isimlerinden birisi. Efendim, orada Sibirya, Sibirya'da her şeyi araştırıyor Messerschmitt. İşte şeyde esir olarak gidince e, diğeri beraber çalışıyorlar. Yani bitki örtüsüne bakıyorlar, hayvan varlığına bakıyorlar, oradaki kabilelerin dillerine bakıyorlar, her şeyi araştırıyor.
Evet.
O arada ilk defa o Yenisey, yani şimdiki Hakas e, Cumhuriyeti'nin filan Tuva Cumhuriyeti'nin bulunduğu yerlerde ilk defa bu Köktürk harfli metinleri. Sonra e, ara ara seyyahlar gidiyorlar, çeşitli bu Köktürk harfli metinler bulunuyor. Ama esas adlarını söylediğim Kültigin, Bilge Kağan, Tunyukuk, Bengü taşları bin sekiz yüz seksen dokuzda bulunuyor. Hmm. Yani çoksa bakın bin yedi yüz yirmi iki, bin sekiz yüz seksen dokuzda bulunuyor. O zamana kadar bu yazıyı çözemediler. Çünkü hepsi küçük, küçük yazıtlardı. Küçük yazıtlardan yazıyı çözmek zor. Çözemediler. Ama bunlar büyük yazıtlar ve bunların bir yüzünde de Çince var. Ve Çince olan kısımda bunların Türklere ait olduğu kayıtlı. Dolayısıyla iki bilgin bu yazıyı çözme yarışına giriyor. Birisi Danimarkalı Thomsen, birisi de e, Rusya'da Alman asıllı Radloff. Radloff zaten büyük Türkolog, Thomsen de büyük bir dil bilimci.
Evet.
İkisi yarışa giriyor bu yazıyı çözmek için.
Sibirya'dan diye bizde kitabı yayınlamış olan
E, işte Sibirya'dan olan kitabı olan Radloff, Radloff e, pek çok derlemeler yapmış oradaki Türklerden. Yani Türkolog olarak Türkolojinin babası denir. Radloff'un kendisi Türkolojinin babası Kaşgarlı Mahmut diyor. <laughs> Ama Radloff'a da Türkolojinin babası, Türkolojinin babası denir.
modern oryantalistler ise Radloff diyor. Bir Mihailoviç var arada hocam. O
Ee, yok, Mihailoviç'in bu konuyla ilgisi yok.
yok.
Ee, ve bin sekiz yüz seksen dokuzda bu bulunur bulunmaz. Ha, bunu bulan kim? Bir e, coğrafya cemiyetinden gazeteciliği de olan bir adam, Yadrinsev diye bir adam bunları buldu. Raporları hemen şey, hemen Radloff başkanlığında bir heyet gitti, resimlerini çekti. Finlerden bir heyet gitti, resimlerini çekti. Finlerin çektiği resimleri üzerinde Thomsen çalışıyor, öbürünün üzerinde Radloff çalışıyor. Ve bin sekiz yüz doksan üç Kasım ayında çözdü bunu Radloff. Evet. Yazıları çözdü. Çünkü o güne kadar bilinen bir yazı değil.
Yazıları çözdü. Bunların Türkçe olduğu anlaşıldı. Türklere ait olduğu anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Onun için Thomsen bin sekiz yüz doksan üçte çözdü. Demin söyledim, Ahmet Mithat'a ilk kopyalarını verdi. bin sekiz yüz doksan altıda eserini yayımlayabildi. Ve biz o bin sekiz yüz doksan altıda yayımlanan eserin yüz yıl sonra yüzüncü yılını vesile ederek efendim bunu Türkçe'ye çevirdik. Yani bu Thomsen'in eserinin Türkçe'ye çevrilmiş ve e, efendim Dil Kurumu tarafından yayımlanmış. E, bunun e, orijinal, yani Fransızcadır Thomsen'in eseri. Orijinali çok az kütüphanede var Türkiye'de. E, orijinali. Ben orijinalini Amerika'da gördüm ilk defa, <laughs> elimle dokundum. Bunu Vedat Köken isimli bir Fransızca hocası, emekli, efendim çok uğraştı bu eser için. Ona biz ısmarladık. Bu işin uz- <laughs> uzmanı oldu Vedat Köken evet. Ve başka eserler de çevirdi Türkoloji ile ilgili. Bu eseri e, çevirdi. Bu da Thomsen, yani yazıyı çözen ve bunu ilk defa yayımlayan demeyeyim. Radloff ondan önce yayımladı ama Thomsen'in yayınları çok daha önemli.
Eyvallah.
Evet.
Tarihi Cihan Güşa'da bir e, var mı bahis?
Var bir bahis, bir bahis, bir, bir, bir bahis var.
Orhan, Orhun.
Çok üstünkörü e, efendim şeyde e, efendim e, o Moğol biliyorsunuz İlhanlılar. İlhanlılar şeyde Karakurum civarında bu yazılı taşları gördüğünü söylüyor.
Hmm. Herhalde ilk kayıt o galiba değil mi hocam?
Gördüğünü söylüyor. Hı. İlk kayıt, ilk kayıt Tarihi Cihangüşa'daki kayıt, evet.
Evet.